Merhabalar gençlerim. Bu derste size çok güzel bir geometri sorusu hazırladım. Tam sınav ayarında, sınavda çıkabilecek türden çok güzel bir kazanım içeren efsane bir soru oldu. Şimdi bir soruyu okuyalım. Yukarıdaki siyah çemberlerin yarıçapları dörder birim, kırmızı çemberlerin yarıçapları birer birimdir. Her iki şekilde kırmızı çemberler siyah çemberler üzerinde döndürülerek tekrar başlangıç noktasına getiriliyorlar. Buna göre şekil birdeki kırmızı çemberin kendi etrafında attığı tur sayısı ile şekil ikideki kırmızı çemberin kendi etrafında attığı tur sayısının çarpımı kaçtır diye soruluyor. Yani bu çemberler, birinci şekildeki çember bu şekilde siyah çemberin etrafında bir tur döndürülüyormuş. Şekil ikideki kırmızı çember de bu şekilde siyah çemberin etrafında tam bir tur döndürülüp tekrar başlangıç noktasına getiriliyormuş. Bu işlem yapılırken kırmızı çemberlerin kendi etraflarında attıkları tur sayılarının çarpımını soruyor. Bu soruda akıl hemen şuna gidiyor. Yani bu iki siyah çember de birbirine eş değil mi? Evet. E bunların çevreleri birbirine eş değil mi? Evet. O zaman bu çemberde bunun çevresi kadar, bu çemberde yine bunun çevresi kadar yol almıyor mu? Hayır. Neden? Şimdi bir çemberin aldığı yolu merkezinin yer değiştirmesiyle hesaplayabilirsiniz. Ne demek oluyor bu? Birinci şekilde kırmızı çemberin merkezi şu yeşil nokta olsun. Siyah çemberin merkezi de bu siyah nokta olsun. Eğer bunları birleştirirsem kırmızı çemberin merkezi yarıçapı bu siyah doğru olan bir çember kadar yol alacaktır. Büyük çemberin çevresi kadar yol almayacaktır. Unutmayın, bir çemberin kat ettiği mesafeyi merkezinin yer değişimiyle bulabilirsiniz. Bunu şöyle de açıklayabilirim. Düz bir yolda eğer çember buradan buraya gitseydi ne kadar yol alırdı? Tabii ki bakın merkezinin yer değiştirmesi kadar yol alırdı. Yani burası kadar yol alırdı. O zaman bu uzunluğu buradaki çemberin çevresine bölüp attığı tur sayısını bulabilirdiniz. Aynı olay bizim şekillerimiz için de geçerli. Şimdi kırmızı çemberin yarıçapı birdi. Yani burası bir birim. E, büyük çemberin yarıçapı dörttü. O halde şu siyah çizginin uzunluğu da üç birim yapar. O zaman kırmızı çember yarıçapı üç olan çemberin çevresi kadar yol alacaktır. Bu da iki pi r formülünden altı pi kadar yol alacaktır. Bunu da kırmızı çemberin çevresine bölersem attığı tur sayısını bulurum. Kırmızı çemberin çevresi de iki pi r'den iki pi'dir. O zaman birinci şekilde kırmızı çemberin attığı tur sayısı, kendi etrafında attığı tur sayısı üçtür. Tamam, gelelim şekil ikiye. Yine kırmızı çemberin merkezi bu yeşil nokta olsun. Siyah çemberin merkezi de bu siyah nokta olsun. Yine kırmızı çemberin ne kadar yol aldığını bulmak istiyorsam iki çemberin merkezini birleştirmem gerekiyor. Buradaki mor Doğru parçası kadar yarıçapı olan bir çemberin çevresi kadar kırmızı çember yol alacaktır. E, siyah çemberin yarıçapı dörttü. Kırmızı çemberin yarıçapı da birdi. O zaman R'si beş olan bir çemberin çevresi kadar kırmızı çember yol alacaktır. O zaman iki pi r formülünden mor çemberin çevresi on pi, bizim kırmızı çemberimizin çevresi de iki pi'ydi. O zaman yine bunları bölersek ikinci şekilde de kırmızı çember beş tur atacaktır. O zaman bunları da çarpıp soruyu bitirelim. üç tur buradan, beş tur buradan. O zaman üç kere beş doğru cevap on beş olacaktı. Umarım faydalı olmuştur size. En değerli varlığınızı yani zamanınızı dersimi dinleyerek ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler diliyorum. Hoşça kalın.